Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün kanalımızda Onvo 012'nin balata değişimi ve aynı zamanda balata ayarlarıyla alakalı bir video çekeceğiz. Son çektiğim iki videoda kanala gelen yorumların arasında en çok bu soru sorulmuş. Balata nasıl değişir veya balata bakımı nasıl yapılır, balata ayarları nasıl yapılır tarzında sorular var. Zaten 012 modellerde maalesef kronik bir problem var. Balatalarımız geldiğinde çok ses yapıyor. Birkaç gün sonra kendini salıyor, bırakıyor, iyi tutmuyor. Yani bu tarz problemlerin çözümü için servise gitmeye veya herhangi bir tamirciye gitmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Kendi skuterumu kendim ayarladım zaten. Çok basit ayar aslında. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Maalesef bu scooter'da frenlerimize bir güncelleme yapmaya şansımız yok. Kaliperler çünkü çok dar tekerlekler arasındaki mesafe. Bu yüzden dolayı da maalesef başka bir kaliper, daha kaliteli bir kaliper veya hidrolik fren yapma şansımız pek bulunmuyor. Ben birkaç yerde denedim ama piyasadaki Shimano kaliperler falan uyumlu olmadı cihaza. Sığmıyor çünkü araya. Bu yüzden de elimizdekini en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle kaliperi sökmek için iki alyan şansımız mevcut. Bir yanlardaki alyandan sökebiliyoruz. Bir de üstlerdeki alyanlardan sökebiliyoruz. Balatanın ayarlarını yapmak için üstlerden sökmenizi tavsiye ederim. Çünkü altlardakinin arasında pul olduğu için takması biraz daha zor oluyor. Alttaki alyanları gevşeterek kaliperimizi yukarı aşağıya oynatma şansımız var. Yukarıdakilerden de balatayı hem söküp ayar yapabiliyoruz. Hem de balata değişimi zamanı geldiği zaman yukarıdakinden sökersek daha rahat bir şekilde söküyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Aslında genel olarak skuterların hepsinde, Xiaomi'lerde de aynı balata tipleri mevcut ve kaliperler de genellikle aynı oluyor. Yani bu yüzden aslında bu video hemen hemen hepsi için, tüm skuterlar için geçerli olacak. Ben yukarıdaki alyanları sökmeyle başlıyorum şu anda işe. Evet, şu an gördüğünüz gibi üstteki alyanları söküyorum. Aslında alyanlar 5 numara olacak arkadaşlar. Alyan takımın içinden şu şekilde çıkan alt tarafı yıldız tornavida gibi olan alyanla yapılıyor. Bende bu alyandan iki tane vardı aslında. Bir tanesinde tornavidanın ucu söküyor. Ama diğerinde maalesef şu an kullandığımda sökmediği için birazcık uğraşmam gerekti. Evet, alyanlarımızı söktük. Arkadaşlar kaliperimiz bu. Çalışma mantığı şudur. Siz fren telini sıktığınızda iki tarafta sağlı ve sollu balatalar var.
Dış yüzeye bakan balata fren teli sayesinde de kendini diske doğru yanaştırıyor ama içeride kalan balatamız maalesef sabit. Yani herhangi bir kendini sıkma olayı olmadığı için aynı zamanda şu şekilde bakın gösteriyorum size. Bu şekilde içeri doğru bastırıyor. Şimdi burada şöyle bir durum var. Balatalarımız bitti veya tutmamaya başladı veya ilk aldığımızda ayarsızsa kaliperi söktükten sonra bakın içeride yine 5 numara alyanla bir alyan yuvası göreceksiniz. Buradan bu balatamızı biraz daha sıkarak biraz daha yenmiş balatamızı içe doğru itip tekrar frenlerimizin tutmasını sağlayabiliriz. Aynı zamandaki disklerin zaten ilk geldiğinde şöyle bir şey söyleyeyim. Bu balatalar biraz daha içeride oluyor. Alır almaz buradan biraz bir tık sıkarsanız eğer hem balatanın daha iyi frenlerin daha iyi tutmasını sağlayacak hem de diskimizin yamulmasını önleyecek. Çünkü şöyle bir durum var. Arkadaki balata sabit olduğu için biz fren sıktığımızda ön yüzdeki balata diski arkadaki balataya kadar itiyor frenin tutması için. Bu durumda da tabii disk sürekli her seferinde hareket edince maalesef diskimize zamanla yamulma oluyor ve bu da çok aşırı sese neden oluyor. Bu yüzden alır almaz lütfen balatanızı sökün. İçeriden şu frenin arka yüzdeki balatasını bir tık sıkın ve daha sonrasında da işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Balatamız bittiğinde de bu kısmı yine tüm genel olarak skuterlar için söylüyorum. Xiaomi skuterlarda da aynı durum söz konusudur. Ben de daha önce Xiaomi'nin bir S modeli vardı. Daha önce de belirtmiştim bunu. Ondaki balataları kendim değiştirmiştim. Çok basit bir yöntem. Balataların öndekini ilk önce çıkaramazsınız. Öyle bir imkan yok maalesef. Arka yüzdeki vidayı komple açıyoruz. O zaman arka yüzdeki balata zaten kendiliğinden şurada bir tıkı var. Bu tık sayesinde çekip kulağından çıkarıyoruz. Daha sonrasında da ön yüzdeki balatayı aşağı doğru ittirebiliyoruz aşağısı boşaldığı için. Sonrasında da tekrar geri takarken ilk önce ön yüzdeki balatayı takıyoruz. Sonra arka yüzdeki balatayı takıyoruz. Ve buradan alyan yardımıyla tekrar sıkıyoruz. İşlem bu kadar kısa arkadaşlar. Sonrasında da tekrar balatamızı yerine yerleştirip alyanla sıkıyoruz. Ve daha sonra şimdi şöyle bir durum var. Bu kaliperin ayarlarını yaparken üstteki balatayı tekrar yerine taktığımızda alttaki alyanla üstteki alyanla iki ayar gerçekleştirebiliyoruz. Üstteki balatamızdan kaliperi sağa, pardon yukarı yok yine sağa ve sola hareket ettiriyoruz. Alttaki alyanları gevşettiğimizde ise kaliperi bir tık aşağıya indirebiliyoruz. Kaliperler yukarı geldiği zaman şöyle bir sıkıntı var. Balatalar diske tam olarak temas etmiyor. Bu da diskin yüzeyinde ve balatalarda aynı zamanda çabuk aşınmaya sebep olabiliyor arkadaşlar. Hani bu yüzden hem alt ayarları hem üst ayarları düzgün olarak yapmanız çok önemli. Vidaları yerine oturttuktan sonra Cihazın arkasından doğru tam çamurluğun yanından balataların diske temas ettiği yüzeyden balatalarımızı kontrol ediyoruz. Balata ile diskin arasındaki mesafeye göre sıkmamız gerekiyor. Ben vidaları birazcık sıktıktan sonra videoya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben şu anda balatalarımızın sıkma işlemlerini gerçekleştirdim. Şu anda ayarlarımızı da yapmış bulunmaktayım. Şimdi size kısacası birkaç bilgi vereceğim. Bu bilgiler çok önemli olacak sizin için. Birincisi, balatayı kendiniz değiştirmek istediğiniz zaman muhtemelen belki de internette ben henüz bakmadım ama cihazın balatalarını belki bulamayabilirsiniz. Belki de çıkmıştır, bunu tam bilmiyorum ama çıkmadıysa bile tekrar söylediğim gibi şimdi üst kenara resim ekleyeceğim. Xiaomi'nin kulaklı olan balataları ve 0.11'de de muhtemelen aynı balatalar kullanılmıştır. Yuvarlak, hemen hemen 50 kuruş boyut civarı bir boyutu var. Üst tarafında küçük bir çentiği olan bir balatadır. İnternetten aradığınızda zaten şekillerini de göreceksiniz. Ben de ekleyeceğim. Bu tarz balatayı kendiniz internetten temin ettiğiniz zaman ortalama fiyatları 50 lira 60 lira falan da en son. Şu anda kaç para olduğunu bilmiyorum. Bunu kendiniz temin ettiğiniz zaman az önceki videoda anlattığım gibi çok basit bir şekilde değiştirebileceksiniz. Belki bu tarz videolar çektiğim zaman bu işi yapanların ekmeğinden edeceğim kendilerini, birazcık da kızacaklar ama maalesef piyasada şöyle bir durum var. Çok az scooter tamircisi olduğu için yani bir balata değiştirmeye 250-300 lira para istiyorlar arkadaşlar. 50 lira maliyeti olan bir şeyi ve 10 dakika uğraşmadan değiştirdikleri şeye yani 300 lira gibi bir para istemek, bir lastik tamirine 200-300 lira para istemek birazcık abartılı rakamlar. Ben de bu yüzden bu videoyu çekmeye gereği duydum. Arkadaşlar, kendiniz bu işlemi kendiniz halledebilirsiniz. Çok basit bir işlemdir. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve kanala destek olmak için abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. İyi seyirler.